Bugün VDSL bir modem tanıtımı yapacağız. ZYXEL modelinin. Şöyle kamerayı önce bir sabitleyeyim. Şimdi arkadaşlar, modem standart VDSL modem. Garanti belgesi, garanti şartları. Şöyle kutu açılımını da yapalım. ADSL girişimiz var. 4 tane WAN port çıkışımız var. Açma kapama düğmemiz. USB, Wi-Fi, WIM gibi vesaire takıp buradan da yayın yapabiliyorsunuz. 3G desteği de var yani, öyle söyleyeyim. Hattınıza taktığınızda DSL, VLAN, İnternet Power 4 tane ışığın sabit yanması gerekiyor. Bu 4 ışıktan DSL yanmıyorsa hattınız gelmiyor demektir. Power ve sadece VLAN yanıyorsa, Power ve VLAN yanıyorsa, DSL yanmıyorsa hattınız gelmiyor demektir. DSL yanıyor, internet ışığı yanmıyorsa bu sefer hattınız var ama modem kurulumunu gerçekleştiremediniz demektir. Şimdi şöyle kutu içeriklerini göstereyim size. Bir tane WAN kablomuz çıkıyor, Ethernet kablomuz çıkıyor, şarj aleti, bir de kablomuz. Başka da hiçbir şey yok kutusunda. Piyasaya göre bir tık daha uygundur ZYXEL modelleri. TP-Link vesaire var çünkü onlardan birazcık daha uygun. Şimdi bunun kurulumunu yapacağız. Onun için ekrana geçeceğiz şimdi. O ekranda da modem ayarlarını nasıl yaparız, nasıl kurulumunu yaparız onu gerçekleştireceğiz. Hattınızı buraya takacaksınız. Elektrik fişini taktınız. Açma tuşuna bastınız modeminizin. Elektriği taktıktan sonra modeminiz çalışmaya başladı. Power sabitlendi. DSL yandığını varsayıyorum hattınızı taktığınızda. VLAN yandığını varsayıyorum. İnternet ışığı gelmedi. Modemin kullanıcı adı ve şifresini girmeyi göstereceğim. Evet arkadaşlar, kablomuzu taktık. Öncelikle şu adres çubuğunun olduğu yerde Google yazan yeri siliyoruz. 192.168.1.1 arayüzümüze giriyoruz. ZYXEL modemlerde kullanıcı adı admin, şifresi 1234'tür. 1234. Giriş yaptık. Şifreyi şuraya hayır teşekkürler diyoruz. Şifreyi değiştirmeye gerek yok diye tikimizi seçiyoruz. Uygula diyoruz. Evet. ZYXEL kurulum ekranı geldi. Şimdi ilk yapacağımız kullanıcı adı ve şifremizi oluşturmak. Bu ekran geliyor zaten. Buradan ileri ileri diyerek komutları girebiliriz. Hatta önce onu göstereyim. İleri dedik. Kullanıcı adı şifre diyor. Buraya örnek veriyorum. Deneme@ttnet diyoruz. Şifresi de 1234 diyoruz mesela. <clears throat> Hattımız ADSL ise ADSL, VDSL ise VDSL'i seçiyoruz. VDSL modem hem ADSL hem VDSL destekler. Deneme dedik, @ttnet dedik, örnek veriyorum. Şifreyi de 12345 dedik.
Şöyle silelim. İleri dedik. Kullanıcı adımız Wi-Fi'miz de bu şekilde gözüküyor diyor. Kaydet dedik. Örnek veriyorum. Şu an oldu. Şurada ağ ayarlarını tıkladığımızda, kablosuza tıkladığımızda kablosuz ismini görüyorsunuz. ZYXEL yazıyor. Buraya örnek veriyorum Sinan yazdık. Şifremiz de şurada gözüküyor. Şifreyi otomatik oluştur diye seçmiş. Şu otomatik oluştura tıkladık, kaldırdık. Yazdık buraya 1, 2, 3, 4 diye örnek veriyorum. 1'den 8'e kadar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 nokta dedik. Bir de mesela diyelim. Uygula dedik. İsmini Sinan olarak yazmıştık. Şuraya kablosuzları tıkladığımızda Wi-Fi'mizi bir açıp kapattığımızda bakın Sinan diye geldi. Şimdi kullanıcı adını tekrardan farklı olarak nasıl girersiniz onu göstereyim. Şöyle genele gelelim bir. Hiçbir zaman diyelim şuna. Geldiniz diyelim bu ekrana, şu ekran çıkmadığını varsayıyorum. Kullanıcı adı gireceksiniz. Geniş banta tıklıyorsunuz. Şurada zaten gözüküyor arkadaşlar. VDSL, ADSL. Bizim hattımız VDSL ise şuraya tıklıyoruz. Yanındaki düzenleme işaretini. Örnek veriyorum. Kullanıcı adı ve kullanıcı adı ve şifre diyor. Müşteri hizmetlerinden Türk Telekom'sa Türk Telekom, Superonline ise Superonline'dan hangi şeyi kullanıyorsanız oradan @ttnet diye girip bilgileri alıp şifreyi de alacaksınız. Şifreyi de ne dedilerse onu alacaksınız. Tamam dediğinizde kurulum gerçekleşiyor. ADSL hattınızda da aynı şekilde. ADSL ise kullanıcı adınızı ve şifrenizi giriyorsunuz. Kaydet diyorsunuz. Kaydet dedikten sonra kaydedecek. Şu ikisinden birisi. Yani hattınız ADSL mi VDSL mi onu da müşteri hizmetlerinden öğrenebilirsiniz.